Sıradaki. Ben geldim ama biraz korkuyorum. Kanımı alınca panda gücüm azalmaz değil mi? Sakin ol. Ah, bitti mi? Evet, işte bu kadar. Hadi şimdi çık, sıradaki gelsin. Bekleme yapma. Abi ben biraz korkuyorum da. Ay, iğneyi görünce tüylerim Eyfel Kulesi gibi dikildi. Korkma, bitti bile. Sıradaki gelsin. Ben geldim ama kan vermek istemiyorum. Benim kanımla ne yapacaksınız? Çok soru soruyorsun Rusya. Ah, acıdı. Oğlum niye ağlıyorsun? Korkudan kalbim sirteki oynuyor. Ühü ühü ühü. Hadi ben kaçtım. Oğlum nereye? Amma korkak çıktın. Hoş geldin Türkiye, sen de korkuyor musun? Yok ne korkması. Bizim bayrağımızdaki kanımızı kırmızısı. Abone ol.